Doçent Doktor Özlem Evliyaoğlu, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Yumurtalık kistleri ile ilgili konuşacağız. Yumurtalık kistleri her iki yumurtalığımızdan birinde veya her ikisinde oluşabilen, genellikle içi sıvı dolu oluşumlardır. Her yaştaki kadında görülebilir. Büyüklüğü değişkenlik gösterir. Çoğu kist tedavi gerektirmeden kendiliğinden geriler. Peki kist nedenleri nelerdir? Fonksiyonel kistler yumurtlama döneminde oluşan, yumurtanın çatlamaması nedeniyle oluşur. Genellikle tedavi edilmeden kendiliğinden gerilerler. Dermoid kist dediğimiz teratomlar 20 ila 40 yaş arasında görülür. Genellikle cerrahi tedavi gerektirirler. Polikistik over sendromunda ise yumurtalıklar çok küçük kistik oluşumlar içerir. Bu yumurtalık kistleri tedavi gerektirmez fakat tedavi polikistik over sendromunda diğer şikayetler nedeniyle verilir. Çikolata kistleri şikayete, büyüklüğüne göre tedavi ve takip gerektirir. Gebeliğin erken dönemlerinde normalde yumurtalıklarda kist oluşumu görülebilir. Şiddetli pelvik enfeksiyonlar ve apseler kist şeklinde görüntü verebilir. Yumurtalık kanseri de olabilir. Belirtileri nelerdir diye baktığımızda kistler hiçbir belirti vermeyebilir veya ağrı, kasıklarda basınç hissi, kist patlaması veya kistin dönmesi durumlarında ani şiddetli ağrı hissedilebilir. Bu belirtiye baygınlık hissi, bulantı, kusma eşlik edebilir.